on altı Mart iki bin yirmi beş. on nolu kovan. Yeşil ağzı. Şimdi onu açacağız. Tamam, alıyor mu? Evet. Evet. Birinci çerçeve. Full bal polen. Bunlara geçen hafta birer çerçeve kabartılmış verdim. Şu anda tarlacı dışarıda. İkinci çerçevede kraliçeye denk geldik. Evet, buraya günlük atmış. Poleni bitirip ikinciye günlük atmış. Nisan iki bin yirmi dört bölmesi bu. Yo, yanlış söyledim. iki bin yirmi üç bölmesi. İkinci yılı. Yanlış söyledim. Evet, kapalı yavru. Larva. Üçüncü çerçeve. Dördüncü çerçeve kapalı yavru. Larva. Beşinci çerçeve kapalı yavru. Şurada erkek gözleri.
Altıncı çerçeve full paket kapalı yavru gene. Yedinci çerçeve temizlemiş, kapatmış, günlüğü larvayı atmış. Sekizinci çerçeve stok. O arkası full polen. Ee, üç gün sonra, iki gün sonra kar geliyor. Bugün yirmi dokuz derece. O yüzden çerçeve ilave etmeyeceğim.